Triumph Riders Club. For the ride.
Hayal gibi bir tur yaptın.
Evet.
Bu hayalin başladığı bir yer olması lazım. Yani bir rüyayı görmeye başlamak için önce uyumak gerekiyor ya.
Aynen.
8.000 kilometre İstanbul'dan İskoçya'ya.
Hayatımda her şeyi satarım ama T120 her zaman hayatımda olur. Çünkü o tip motorlara aşık bir adamım. Doğduğu topraklara bir geri dönüş hikayesi. İstanbul İskoçya diye bir yol planı yaptım. Ayrıntılı bir araştırmasını yaptım. Bu da yaklaşık 6 ay sürdü.
Çok şanslı bir yolculuk.
Geçti.
Gittiğin her yerde karşılaştığın insanlar, yediğin yemekler büyük bir şans.
İnanılmaz. 30 günlük bir seyahat, 8000 kilometre.
Şu an biz Asya'dayız ve sen sadece Avrupa'yı değil aynı zamanda Avrupa'ya bağlı ada İngiltere'ye ve İskoçya'ya geçtiğini söylüyorsun. Zorlu olduğu için değil, bu mantıklı olmadığı için ilginç bir hikaye.
Evet.
Deli olduğunu biliyorduk, bu kadar deli olduğunu bilmiyorduk.
Evet.
Benim Triumph hikayem anılara dönüştüren hikayelerle gelmeye devam edecek. For the ride.
Triumph Riders Club. For the ride.